Bir. Süre başladı. Hadi.
Üç tane krema, üç tane kabartma tozu, üç tane tereyağı.
Kabartma tozu değil ya, vanilin onlar.
Vanilya mı?
Evet.
Abla pandispanya tarifi versene bir.
Ee, yumurtayı iyice çırp.
Evet, beyazını mı?
Bence bütün çırp, ben bütün çırpıyorum.
Ha.
Güzelce kabart. İçine biraz un, birazcık mısır nişastası var.
Odada sıkıştırıp bütün tarifleri almadın mı?
Tarif şeyini aldım. Böyle bu kadar tarifleri, tarif şeyi var. Kağıtları hepsini aldım.
Aldın mı?
Tatlılar bende bu hafta.
Pandispanya tarifi biliyor musun?
Hepsini karıştır, kabartma tozu at geç. Süt, şeker, yumurta, kabartma tozu da at. Rahat rahat kesersin.
Okey. Bunu şekerle mi çırpayım?
Evet, şekerle çırp.
Burada yapılmaz o hata. Oğlum adam su koymadı, benmari yapıyor ya.
Yemin et.
Ne bileyim. Sen su koydun mu ona Barbaros?
Evet.
Koydun mu? Ha tamam.
Evet.
Koymadın sandım da heyecanlandım bir an ya. Buzlu suya basılır da ilk önce buza
Buzlu suda çözülür çünkü jelatin.
O kadar soğuk olmasına gerek yok ki.
Var var.
Oğlum şekerli vanilin mi almışım hep? Kabartma tozu almamış mıyım? Aldım. Almamış mıyım? Almamışım. Ne yapacağız? Yumurtaları folt edeceğiz.
Buzlu suya koymamızın nedeni ne biliyor musun?
Yumuşuyor.
Hay- hayvansal kokusu var onun. Buzlu suya koyduğunda hem o hayvansal kokusu gidiyor hem de e, diğer şeyin içine atar atmaz onun rahat açılmasını sağlıyorsun.
Agar agar dondurur mu? Dondurur değil mi?
Neyi dondurur mu?
Yapacağım bir şeyi.
Ne yapacaksın?
Meyvesini.
Agar agar su bağlayıcı özelliği var.
Essem. Essem meyveyi.
Dondurur çünkü şeyin jelatinin bitkisel hali diye biliyorum ben.
Tamam. Agar agar bu meyveyi dondurur mu?
Dondurmaz.
Jelatinin bitkisel hali diye biliyorum ben.
Tamam.